Size merhaba arkadaşlar. Borsa Ustam YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün hangi hisseyi analiz ediyoruz? SASA'yı analiz ediyoruz. Bu analizi neden yaptığımızı biliyorsunuz. Yeni bir bilanço açıklandı. Üzerine bir konuşalım dedim dostum. Eğer ki analizi beğenirsen Borsa Ustam YouTube kanalına abone olabilir. Açıklamadaki linkten de Telegram grubumuza katılabilirsin dostum. Hemen analize geçelim. SASA'nın analizine baktığımızda arkadaşlar bu çeyrekler satışlar %26 azalmış normalde son bir yılda. Brüt kar %187 artmış, çok iyi. Net dönem karı %131 ki satışlara kıyasla çok güzel net dönem karı. Onun dışında net parasal pozisyon kazançları vesaire %1245, üf çok iyi. FAVÖK %220 vesaire. Gerçekten artışlar, en azından özet gelir tablosu gayet pozitif gözüküyor dostum. Burada sağ tarafa dönen varlıklar %12 düşmüş. Duran varlıklar %9 artmış tek çeyrekte. Toplam varlıklar %5 artmış. Net borç falan da bir azalma var. Yine öyle abartı bir azalma olsa da pozitif. Öz kaynaklar %14 artmış, pozitif. 2024'ün ilk çeyreği 10.7 milyar Türk lirası kar edilirken geçtiğimiz 2023'ün ilk çeyreğinde 4.6 milyarlık bir kar var. Yani ne kadar katlandığını, en azından geçmiş döneme kıyasla ne kadar katlandığını burada görüyoruz. Çeyreklik satışlara baktığımızda tam tersi çeyreklik satışlarda maalesef ki bir düşüş var. FAVÖK'te de artışlar sürdürülmüş. Kaynak dağılımı öz kaynaklar %47, kısa vadeli yükümlülükler %25, uzun vadeli yükümlülükler %28. Kaynak dağılımı gayet iyi. Fiili dolaşım oranımız 23.93, güzel bir orandır. Ödenmiş sermaye büyük sermayelerden biri 5.3 milyar, küçük sermaye kategorisine koyamayız. FK 10.97 baktığımızda gayet güzel gözüküyor FK'sı, PL'de 3.08. Ama bu tarz büyük şirketlerin ya FK'sı birazcık daha aşağıdan değerlemesi birazcık normal oluyor dostum. Neden normal oluyor? Yani tahtaya baksan 10 FK'dan değerlediği senaryoda dahi şirketin piyasa değeri 266 milyar Türk lirası. Tabi o yüzden FK 20, 30, 40 vesaire gibi FK'ları çok nadiren görüyoruz bu tarz hisselerde. Görüyoruz mu? Tabi zaman zaman görünüyor. Cari oran 0.64, maalesef ki negatif bir cari oran var. Karnemize bakalım. Karne karlılık üzerinden 6 üzerinden 6, büyüme 6 üzerinden 2, borçluk 6 üzerinden 1 gözüküyor. Baktığımızda karne iyi diyemem. Ortama diyebilirim. Bu da karlılığın hatırına. Onun dışında büyüme ve borçluk maalesef ki negatif. Sermaye artımı temettüler. Şirket zamanında temettü dağıtmış ama öyle temettü sıklığı beklemeyin bu şirketten. Yani dönem dönem arada bir canı istedikçe dağıtıyor. Bedelsiz olayı var. Olay bekliyormuş bedelsiz. %700'lük bir bedelsiz gelecek. Bayağı büyük bir bedelsiz. Gerçekten. Takas analizine baktığımızda Vakıf Yatırım, TEP Yatırım, Citibank yabancı 6 aylıkta toplarken Ak Yatırım deli gibi satmış 6 ayda. Bayağı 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 miktar satmış, 162 milyon. Onun dışında iş yatırım vesaire toplamış. İş yatırım sağlam toplamış. Yatırım fonlarını almış. Yatırım fonları 6 aylıkta toplarken günlükte satışta satmışlar bayağı. Onun dışında Deniz Yatırım, Deutsche Bank ne yapmış? Deutsche Bank de 6 aylıkta toplamış. Ama günlükte bir satışta olduğu gözüküyor. Aylık yabancı takas erişimi Yabancı Aralık'tan Mart'a kadar çok sağlam bir satış yapmış. Nisan'da yine bir toplama var. Onun dışında da son dönemler birazcık negatif ağırlıklı olduğunu belirtmem lazım. Satış yönlü bir baskı olduğunu söylemem lazım dostum. Fon pozisyonlarına baktığımızda deli ki bu fona bak, bu fona bak. 20,5 milyarlık fonun içerisinde %2.37 yer kaplıyormuş. Ya arkadaşım şöyle fonlar tabii önemli bu tarz hisseler için. Ya ama baktığım kadarıyla güzel fonların içerisinde var ve milyarlık fonların içerisinde var. Tabii zaten çok büyük bir tahtadır, çok büyük bir hisse ama yine etkisi de fena olmayacak şekilde bu kadar çok fon içerisinde olması gayet pozitif bir durum olduğunu belirtebilirim. Onun dışında dostum bizim geri alım programımız varmış. Geri alım programı açıklanmış 8 Mart'ta. Daha bir alım yapılmamış. Bakalım inşallah alırlar ama bazen öyle açıklayıp uzun süre almayabiliyor. Bazen hiç almayabiliyorlar ama SASA açıkladıysa sanki biraz alır gibi hissettiriyor. Ama ne kadar bir tarihte alır geri alımı bilmiyorum. Satış geliri 14 milyardan düşmüş 10,5 milyarlara. Sağlam bir düşüşlerde en azından ilk çeyrek kıyasla. Baktığımızda yine yani çok büyük bir düşüş değil ama yine de negatif bir durum. Faaliyet karı zararı kâra geçmiş 2-3.3 milyardan. Eksi 7 milyon zarar varmış o dönem faaliyet karında. Bilançomuza bakalım. Dönem varlıklar 15.6 milyardan 29.2 milyara. Çok pozitif bir dönem varlık artışı var. Net nakit benzerlerimiz 1.6 milyardan 6.5 milyara, yani nakit paramız çok iyi. Ticari alacaklarımız artmış, stoklarımız artmış, çok iyi. Sonra duran varlıklar 46 milyardan 154 milyara ve bunun en büyük kalemini de maddi duran varlıkları oluşturuyor. 26 milyardan 105 milyara. Bilmiyorum, SASA benim gözümde şu anda çok pozitifleşti. Maddi duran varlık artışı mükemmel ötesi diyebilirim. Gerçekten çok güzel artmış son yılda. Kısa vadeli yükümlülükler 25 milyardan 45 milyara. Evet, yüksek bir artış ama oransal olarak normalin biraz daha üstündeki bir artış. Yani öyle abartılacak bir borçlanma artışı değil. Uzun vadeli yükümlülükler 16.4 milyardan 52 milyara. Bu baktığında dolar bazlı yüksek bir uzun vadeli yükümlülük artışı. Bak bu negatiftir. Bak bu negatif olduğu kabul ederim. Kısa vadeli yükümlülük, tabii kısa vadeli yükümlülük de öyle pozitif bir şey değil ama en azından negatifin de minimali diyelim oransal olarak en azından. Öz kaynaklara baktığımızda 20.2 milyardan 86 milyara çok güzel bir öz kaynak artışı var. Toplam kaynaklara baktığımızda 62 milyardan 184 milyar toplam kaynak artışı da çok güzel. Aslında biliyorsunuz SAS'ın son dönemde çok güzel geçmedi ama burada dönen duran varlık artışı gayet pozitif görünüyor. Rakip analizi FK değeri 13.80'e 2.43. Bizim SASA'nın da zaten piyasa değerini en yükseğe al, hemen çıkar. SASA'nın durumu ne arkadaşım? 10.97 FK, 3.08 PD. Aslında FK olarak düşük, PD olarak biraz daha üstünde gözüküyor. Kimya ve plastik olarak da bakalım. Bunda da biraz daha fazla gözüküyor FK ve PD'sel açıdan.
Tam ortalama bir FKPD değeri var. Böyle çok abartı yüksek diyemem, abartı düşük de diyemem. Ortalamada kalmış. Öyle ben yani aslında benim biliyorsunuz çoğunlukla övdüğüm FK değerleri ne olur? Mesela aslında şu anki imalat sektörüne bakıldığında övülecek bir FK değeri var ama PD değeri de birazcık negatifte kalıyor. Ben normalde neyi seviyorum? Mesela 13.86, 10 FK, 9 FK, 7 FK, 6 FK gibi sektöründen çok daha aşağıda kendi fiyatları mesela benim çok daha hoşuma gidiyor şahsen. Tabii şunları belirteyim. Anlattıklarım ve anlatacaklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Aynı şekilde PD'de 2.43 mesela 2 seviyesi, 2'nin biraz daha altı vesaire PD değerli mesela benim daha da hoşuma gider. Çünkü sen bakıyorsun şirket çok güzel tamam ama sektör bazı ortamın da aşağısında. İnsanın tabii bakış açısı pozitif yönlü değişiyor o tarz hisselere. SASA baktığımızda son karnesi vesaire çok pozitif gözükmese de çeyreklik net karı son 2024 ilk çeyreğinde yaptığı kar gayet pozitif gözüküyor. O yüzden ben fena karşılamadım. Ya bilanço ne diyebilirim? Ortalamanın üstünde güzel bir bilanço ama tabii eksikler var. Rasyonel tablosu geçiyorduk, unutuyorduk. O kötü olur. 0.38 likit oranı, 0.14 nakit oranı, 0.64 cari oranı. Bu ne demek? Hepsinde maalesef ki aşağısında, yani cari oran 1.5 üzerinde olması lazım. 0.64 negatif bir durumdur. Likit oranı 1'in üzerinde olması lazım. 0.38 bu da negatif bir durum. Nakit oranı 0.2 üzerinde olması lazım. 0.14 bu da negatif ama çok abartı bir negatiflik yok nakit oranında. Onun dışında bunlar birazcık negatif benim gözümde en azından. Aktif karlılığına baktığımızda 55'leri görmüş. 19, 13, 27. Daha çok %20'si bir aktif karlılığı olduğunu görüyoruz. %20'si geçmiş dönemlerde daha yüksekmiş aktif karlılığı. Son dönem için %20'si bir aktif karlılık var. SASA hisseye baktığımızda bir yılda ne olmuş? %9 artmış. Artış bile değil. 5 yılda ne olmuş? 5 yılda çok güzel bak. 5 yılda artışa bakar mısın? %3746'lık bir artış. Bu artışa neden güzel diyorsun? Bazı doyumsuzlar diyebilir. Bu artış güzel mi? <laughs> Arkadaşım doyumsuz olmamak lazım. Dolar %445 artarken %3746 yani 38 katından fazlalık bir artış ne demek biliyor musun? Mükemmel bir şey. Yani şurada 1 liradan 1000 lira yatıran adamın 38 bin lirası var gibi düşün. Çok sağlam. Doların da üstünde katlamış kendine. Gayet pozitif bir artış var karşımıza dostum. Ben artışını beğendim. Ama ne zamandan beri yatayda bu hisse? Ona da bir bakalım. Şu 4 Kasım 2022'den alalım. Çok uzun süredir yatayda. 4 Kasım 2022'den bir de doları alalım. 4 Kasım 2022. Aldığımızda durumun daha da ciddiyetini anlarız herhalde. 4 Kasım 2022'den yana dolar %73 artmış. %73. Senin fiyatın tam tersi %19 düşmüş. Yani aslında dolar bazlı grafiğe baktığımızda düşüş çok daha yüksek. SASA hissesi adına arkadaşım.
O yüzden aslında bu tarz detayları ben seven biriyim. Evet diyeceksiniz bu hisse yürümüyor, bu hisse çok kötü. Bu hisseyle alakalı güzel bir haber varsa, güzel bir program varsa SASA'nın bence eğer bilançoları ciddi anlamda toparlayabilirse, daha güzel net dönem karları artan artan şirketin büyüdüğünü görmeye başlarsak tabi bu hissenin geleceği de parlar dostum. Ama yani dolar bazlı aslında baya baya düşmüş. İşte şuradan 2 yıldır tutan elindeki adamlara üzüldüm bile. Çünkü baya baya büyük bir zarar var. Ama baktığımızda şu anki grafiği beğendim diyebilirim. Ama yine de SASA'nın biraz daha ne denir? Son dönemleri yüzünden birazcık ya yavaş yürüyen bir hisse olduğunu bilmeniz lazım. Bak 18 Mayıs 2023'ten bu yana yürümüş misal. Haziran ayında. Sonra Haziran'dan tekrar çakılmış vesaire. Yürümüş, çakılmış, yürümüş, çakılmış gibi grafik var. Çok da yavaş yürüyen hisselerden biri böyle. Beklersin beklersin anca bak mesela 6 aylı al, 6 ayda bile dip fiyatından en fazla kaç yapmış? %48 bak dip fiyatı mesela güzel kazandırmış. 18 Ocak'ta dip yapmış. Güzel düşüşleri bak 34'ler bile var 16 Ocak'ta 34 %45'ler falan gayet güzel artışlar var evet. Hisse arkadaşım birazcık yavaş hareket eden hisse her büyük hisse gibi tabi. SASA'da son dönemde birazcık çok abartı pozitif geçen bir hisse olmadığı için fiyat hareketli de birazcık sıkıntı olabiliyor. Yani ezan okunuyor arkadaşlar, hemen bitireyim. SASA hisse grafiğini beğendim. Bilançosu da ortalama diyebilirim. Analizimiz bu kadardı. Tekrar belirteyim. Anlattıklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Videoyu beğendiyseniz Borsa Ustam YouTube kanalına abone olabilir. Açıklamadaki linkten Telegram grubumuza katılabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.